Hoş geldin Rauf Çınar. Her şeyi biliyorum. O gece ne yaptığınızı, masum bir adamı nasıl ipe gönderdiğinizi, bir aileyi nasıl dağıttığınızı. Sen de biliyorsun. İkimizin de hayatı değişti o gece. Ama seninle tek bir...
Bir farkımız var hoca.
Benim kaybedecek bir şeyim yok. Hepsini o gece kaybettim. Parça parça yok olacaksın. İtiraf edeceksin. Herkes bilecek aslında kim olduğunu. En sevdiklerim bile. Diz çökeceksin Rauf Çınar. Peşindeyim. Sen itiraf edene kadar
Neredesin lan?
peşindeyim.
Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin? Lan neredesin lan? Neredesin lan?
Hoca!
Neredesin lan?
Hoca ne oluyor?
Ben hep buradaydım hoca. Hep seni izledim. Her adımını, her kararını.
Ben de seni izliyorum çocuğu. Ben de seni izliyorum. Katilin çocuğu Akay Talan. Sanma ki uzağındayım. Bir nefes kadar yakınındayım. Hiç beklemediğin bir anda kapında bulacaksın beni. Bunu unutma.
Bekliyorum hoca. Bekliyorum.
Bunu unutma. Bunu unutma! Unutma!
Hoca dur, sakin ol. Sakin ol, hadi gidelim.